Reis selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Reis siz burada mı yaşıyorsunuz ya?
Burada yaşıyoruz abi. Buyurun abi, kapı burada, bu taraf.
Kapı orada. Yandan mı geçiyoruz?
Evet abi.
Yandan. Reis bu nasıl açılıyor? Selamun aleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
Müsait midir?
Buyur abi, buyur, buyur. Abi kusura bakmayın be, biraz dağınık be abi.
Estağfurullah reis, estağfurullah. Nasıl? Şöyle oturuyorum.
Otur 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 abi. Burada kalıyoruz.
Reis sen ayakta kaldın ya, sen otur.
Abi, abi geçer misin?
Bak lütfen bak.
Abim diyorum bak, misafirimsin.
Reis. Reis.
Misafirimsin. Abim ne vereyim size, biraz dağınık, kusura bakmayın ya.
Abi hiç sıkıntı, hiç sıkıntı değil bak. Hani böyle doğal yaşam alanı aslında hani daha samimi.
Abim kubar var.
Afiyet olsun.
Abi kusura bakmayın, ev biraz dağınık ya.
E, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ya Apo bir şeyler yap abi, geldi ya.
Ya reis hiç sıkıntı yapma bak. Hiç gereği yok, hiç gereği yok.
Abi.
Bak samimi söylüyorum, hiç şey içmeyeceğiz.
Tamam tamam, biz seninle röportaj yapacağız ama kameramana da sana da bizi ağırlamamız lazım. Biz ikram etmeden bırakmayız.
Ama Melo sular gitmiş Melo.
Tamam. Sular mı gitmiş? Ne diyorsun ulo? Tamam ya, o zaman sonra tamam he, sonra şey yaparız.
S- sağlık olsun reis. Hiç değil. Pencere bu mu?
Abim pencereye dokunmazsak şimdi yeni şey oldu biliyor musun rüzgardan?
Çok.
Dokunduğun zaman kırılabiliyor abi ya.
Rüzgar da sert esiyor burada.
Evet.
Evet. Şimdi sorularımız var.
Otur abi sen. Apo gel Apo.
Şöyle yan yana. Ha. Çok iyi oldu. Kimse ayakta kalmasın. Adsen T V'ye hoş geldiniz öncelikle. Şimdi e, bu sokağa düşmüş kardeşlerimizle bir röportaj yapalım dedik. Evet reis, sokağa ne zaman düştük?
Hocam ben doğdum doğalı sokaktayım. Bu arada öncelikle hoş geldiniz diyorum Fahri abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Fahri abi hoş geldin. Yani bizim bizim gibi gençlerin sana ihtiyacı var abi.
Eyvallah. Ama e, Farabi değil, Fahri abi. Yani arada H var.
Abi ben İngilizcesini söylüyorum.
Böyle çok divan şairi gibi.
Ben İngilizcesini söylüyorum. Özür dilerim abi.
Ama bu şey böyle has Türkçe yani eski Osmanlıca'da Farabi bunlar büyük yazarlar.
Abi.
Ha bu arada okuyor muyuz?
Abi biz hayat okulundan mezunuz. Yanlış anlama, biz sokağa düştük. Ben Ab Abdül konuş Abdül. Biz seni nerede bulduk? Nerede biz seninle tanıştık? İzmit mi? Eski Eskişehir mi? Nerede tanıştık? Bilmiyorum ki. İşte biz abi biz sokakta büyüdük, sokakta. Anlatabiliyor muyum? Biz yok oluyoruz.
Biz nerede yaşıyoruz?
Yok oluyoruz. Gençliğimiz gidiyor, yok oluyoruz. Özür dilerim abi bir anda.
Estağfurullah.
Acımız var abi. Yanlış anlama.
Peki reis, e, namaz kılıyor muyuz?
Abi gördüğün gibi dağdayız. Bizim insanlarla işimiz yok. Biz burada bir tek Allah, Celal Rabbil Alemine yakınız. Öyle değil mi Abdül?
Öyle. Bize tek yakın Allah burada. Bir de Melo.
Ama sanki bardak biraz işi bozuyor.
Abi, abi bir çevir.
Çok.
Kamera çevir, etrafa bak abi. Etrafa bak, bunların hiçbiri bizim değil. Biz çöpten topluyoruz bunları, çöpten.
Siz de haklısınız çok.
Çöpten abi, bizim alkolle tövbe aşağı ağzımıza sürmedik abi.
Peki e, tam olarak namazı nerede kalıyorsun, kılıyorsunuz reis?
Vallahi Fahri abi yalan olmasın yani kıbleyi tam bulamadığımızdan Allah kabul eder diye düşünüyorum. Ee, güneş ne tarafa doğuyorsa temiz olan her yer abi.
Temiz olan her yere.
Biz burada namaz kılmayız abi.
Temiz.
Biz çimene çıkıyoruz.
Burası.
Çimende kılıyoruz abi.
Çimen de en temizi kardeşim. Cidden hani toprak şu hayatta görüp görebileceğiniz en temiz şeydir abi.
Çimende. Evet. Çe- çevremize sahip çıkalım gençler. Gençler çevremize sahip çıkalım. Gençler.
Onu ısırmazsak ya. Çok büyük zorluklardan geçmişler. Evet arkadaş. Hayat herkesin sınavı ayrı. Bu kardeşlerimiz de, bu reisimiz de bu sınavda sınavında galip gelmiş. Ben burada arkadaşı hani çok büyük bir insan olduğunu buradan sizlere iletmek istiyorum.
Abi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah reis yapma. Hani gel getir ben kendimi ben burada aşağılanmış hissediyorum.
Abi.
Lütfen tevazunun da bir derecesi vardır. Hani fazla tevazu artık eşekliktir. Arkadaşlar lütfen. Herkes haddini bilsin. Hayat nasıl reis? Biraz güncelden gelelim. Geçmişi geçtik.
Abi hayat zor. Fahri abi. Gördüğün gibi böyle bir barakada kalıyoruz abi. Burası terk edilmiş bir köftecinin otobüsü abi. Abdul'la beraber yaşamaya çalışıyoruz. Öyle değil mi Abdül? Abdül. Abi acısı var. Abi ben bütün yetmiş beş milyona buradan seslenmek istiyorum Fahri abi. Ailelerimize sesleniyorum. Abi madde, alkol, sigara içmeyin, içirtmeyin abi. Sokaklara düşüyoruz. Yapmayın abi, yapmayın. Yapmayın.
Yani bu gerçekten yani çok zor bir durum. Hani bu kadar insanı sokağa düşüren bu illeti sokaklardan arındırmamız lazım. Ben bütün polisi, savcılığı, herkesi...
Devlet teşkilatımıza, Sayın, Cum Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum buradan. Sesleniyorum.
Konuşabilirsen.
Pardon Fahri abi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah reis sen.
Acım var abi.
En büyük...
Acım, özür dilerim abi.
Konuş, aç, aç.
Buyur abi, sen büyüksün.
Bütün delikanlı mafyalara da sesleniyorum. Hani bu Bu illet hani millet tarafından, hani sayın ülkemiz, devletimiz tarafından kaldırılmayacaksa illegal yöntemlerle kaldırılmalı. Ben bunu savunuyorum şahsen. Siz ne diyorsunuz reis?
Abi bizim illegalle işimiz olmaz abi, biz Allah yolundayız. Bizi buna düşürdüler. Bizi buna düşürdüler ama biz Allah'ın izniyle çıktık, alnımız ak. Biz temiziz abi, biz illegale millegale bulaşmayız.
Ama
Biz kurtulduk abi. Gençler kurtulsun.
Öyle değil mi Abdül? Biz karton topluyoruz.
Öyle.
Karton topluyoruz.
Hani abi dedi, sokaktan bulduk abi. Bizim işimiz yok. İçmiyoruz bile.
Abi tövbe aşağı alkol bile sürmedik.
ben mastörsüz diyor zaten.
Ya alkol, alkol bile sürmedik ağzımıza. Biz helalinden ekmek kazanmanın peşindeyiz. Devlet büyüklerimizden rica olur. Kamera, devlet büyüklerimizden rica olur. Bak, cezaevine girmemişim. Abdül daha önce girdi mi cezaevine?
Yok.
Girmedi.
Girmedim.
Girmedik. Bize bir iş bulsunlar abi. Böyle olmuyor. Ben de evlenip çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum. Abdül de olmak ister abi.
Buradan devletimize sesleniyoruz. Böyle sokaklarda temiz kalmış arkadaşlarımızı, reislerimizi, kardeşlerimizi böyle sokaklarda bırakmayalım. Destek çıkalım. Sevgili seyirciler, sevgili devlet büyüklerim, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Lütfen bunları görün. Evet arkadaşlar. Şimdi reis son bir soru soruyorum. Eğer e, size bir mikrofon verilseydi ve dünyaya seslenebilseydiniz ne derdiniz?
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Evet.
Kendinize iyi bakın be.
Biz bakamadık, siz bakın be.
Bitir kanka videoyu burada.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, cash flow doldu. Bu gece ölümü de hissettim. Kıskanç gözleri mahvettim, ciğerime çektim, köşeme çekildim. Koç kefenin cebi bile boş, güldün çok hoş ya. Aydınlıklara koşsana evlat, bize bak, yanlış yapanı hep yak. Kömür olsun, geri giden ömür olsun, gözler dolsun, sözler acılara konsun. Anam avradım olsun, alır.